Merhaba sevgili Başak Burcu, nasılsın, iyi misin? Yeni bir bakımdan karşınıza geldim. Yeni bir niyettir. Kalbin dışarı çıkmış. Kalbin dışarı çıkmış. Kalbinden ne geçiriyorsan yapmak için sanki bunlarla dolup taşmışsın da kalbindeki gerçekliği görecek, yaşayacak gibi diyebilirim sana. Sonrasında dualar edeceksin belki. Ya içini dökeceğin yerler de yok değil, var. Hadi bakayım içini açayım, neymiş bu? Sizdeki bu kalbin dışa vurumu neymiş? Bakalım. Bak içe sızan şeyler de var. Yok değil. İçte bir kanama hali de var. Yani yüreğinde ama dizginleyeceğin, durduracağın bir şey var. E, gözyaşların artık bitiyor. Kalbinde ferahlamayı buluyorsun canım benim. Kalbinden, ben eğilip baktım siz göremediniz. Kalbinden birini kovuyorsun. Yani bu stresi olan belki bir iş, bu sorun çıkaran bir partner belki. Böyle olabilir. Bunları kovalayıp rahatlıyorsun. Belki de senin için duygusal travmalar yaratan, çatışma yaratan. Çok bu iş beni iflah etmez. Bu neyse belki duygu karmaşası, hissiyatlar içinde boğulmuşsan bunlara ayar veriyorsun. Bunlardan çıkıyorsun artık. Bak burada bir sanki tekme sallıyorsun. Burada kovulması gereken neyse artık düşünce, duygu, buraya kalp diyoruz ya. Bunu bir şekilde atıyorsun. Böyle bir şey. Bir tane daha şöyle yakından bir bakayım da. Böyle, evet. Şuradan seni bir hayvan izliyor. Bakayım bu hayvan neymiş? Bir tilki. Canım benim, dikkat et. Tilkilere dikkat et. Yalanı olan biri, dolanı olan biri, seni dolan başla yollara sokacak bir şeyler varsa bunlara karşı tedbirli ol diyeyim sana. Senlik olmayan şeylerden vakit harcama. Sen bilirsin sana neyin iyi geleceği, neyin iyi gelmeyeceği. Halen bak böyle gözyaşları, gözyaşları da diyemem ama çok içinde tutuyorsun her şeyi. Ne olsa içine atıyorsun. Bir ki şöyle bir arın, değiştir, dönüştür. Ufak bir adım atıyorsun. O adımla birlikte, o küçük adımla birlikte sana Adeta bütün kapılar açılıyor. Bak açarken de buraya böyle bir damla düşmüş. Kısmet. Mesaj, arama, iletişim diyebiliriz. Yükünü toplayıp buraya geçmişsin. Bak yükün kalpten yükler. Ee, <clears throat> yani bu belki çocuklarıyım. Bu duygusal olarak e, bağlılık geliştirdiğin şeylerin yükü alıp gidiyorsun bu yanlıya. Sana da eşlik eden şeyler var. Ama anı biriktirdiğin bir şeyler de olabilir. Yani işte şu evde şu kadar vaktim geçmişti. Şurada şöyle bir şeyim olmuştu falan. Bunları yüklenip bu tarafa geçiyorsun. Sen Başak Burcu. Zor olan bir şey başaracaksın. Bak kolay sana göre değil. Kolay herkes yapar. Zor olan bir şeyi başarıyorsun. <clears throat> Ya her şeyin en iyisini hak ettiğine inanman gerekiyor bu neticede. Başka neler var? Bir büyük <clears throat> ağaç. Bir büyük ağaç. Dallanmış, budaklanmış, meyve vermiş. Bu ağacın gövdesinde iki insan bir görüşme yapıyor. Ağaç köklenme çabası. Ağaç köklenme çabası. Ee, yani şurada şu işi yapıp adımı, namımı, ünümü duyurmak, orada genişlemek, o çerçevede büyümek istiyorum diyorsan köklenmişsin. Yine hani dersen ki benimki ilişki, işte adını konsun, evleneyim, şöyle olsun, böyle olsun ya da elimden tutsun, uzun ömürlü olsun, illa evlilik olmayabilir. İşte bunlarla ilgili kök salan yapılar görüyorum. Yine ne hikmetse bu ağacın sağ, dalın, sağ dalında yine bir tilki suratı, beyaz boş kalpler yüklenip gelen biri var. Senin istediğin mahiyete, mahiyeti içermeyen bir konuşma yapma, yapacak olan biri, senin istediğin niyetle yaklaşmayacak biri, senin istediğin o belki iş teklifini getirmeyecek ya da o teklifi getirmeyecek. İçi boş bir tilki enerjisi görünüyor. Aşağıda pusuda gibiydi. Meydana çıkmış, meydanlara taşıdığı gene boş bir enerji. Ee, bunu dalından düşürüyorsun. Yani önlemleri alınması gereken bir şeydir. Sürekli denediğin, Sonuç alamadığın bir şeydir. Bunları bırakıyorsun yani. Geride, geçmişte bırakıyorsun. Bunu söyleyelim. Sen başka bir yerde kök salıyorsun. Sen başka bir e, yerde çiçek açıyorsun diyebilirim sana. Şu anki meşguliyetlerin, şu anki kafa yorduğun ne varsa, insan, iş, para, farklı bir yerde, farklı bir açıyla çok özel bir şey yaşayabilir, yapabilirsin. Güç sende. Güç sende. Gücünü eline almışsın zaten. Yani işte bu belki maddi, bu belki duygusal bir güç. Yani ayakları üzerinde durabilen bir birey olarak gördüm seni. Yok alem ben işte şuna bağlıyım, şöyle bağlıyım. İşte özgürlük arayışı <clears throat> varsa Başak Burcu'na göre değildir biraz. Birinin boyunduruğu altında, bir şeylerin yönetimi altında yaşamak, yapmak. O ruha sahip değildir. Yan gelip yatmaz. Asalak iş değil. Sen kendi çapında bir lider oluyorsun. Sen kendi çapında hayatını yönlendiriyorsun. Kalbini sana gene hatırlatayım. Döndürdüğüm zaman istediğin ilişkiyi bulmuş olarak görünüyorsun ama şöyle bir şey de var. Bütün maskeleri buraya yığmışsın bak. Kimin sana karşı maskeli olup olmadığını, niyetini çözmüşsün zaten. O maskeleri bir yanına çıkarıp hepsinin maskesini indirip çıkartmışsın. Sonra yani adeta ya gel bana sahici sahici ya da anca gidersin dediğin noktada sana doğru insan gelmiş. Bunu söyleyeyim size. Böyle bir şey var. Ama güzel bir ilişki kurabilirsin. Ya diyorum ya, her şeyin en iyisini hak ettiğine inan. Niye inanmayacak mısın? Neymiş eksiğin gediğin? Maşallahın da var. Önce kendin inanacaksın ki çevrenden bu etkiyi bekleyesin. Bura böyleydi ama şu tilkine tekrar beyaz kalpler getirmiş. Tilkinin suratı. Yani biraz dikkat edilmesi gerekiyordur. Yaş tahtaya basma.
Ama içine süzülen şeyler, bu zamana taşıdığın şanssızlıklar, bu zamana taşıdığın şeylerse bak onlara artık o şanssızlıkları, uğursuzlukları atıyorsun. Benden böyle bir şey e, gelsin yorum. Sonra zorladığın bir şey var. Her şey zorlamayla olmaz ama bu şey neyse bir sandalye gibi. Bacakları böyle. O sandalyeyi kaptırmıyorsun. O koltuğu kaptırmıyorsun. Boş bırakmıyorsun. Bunu söyleyeyim size. Böyle bir şey var. Bir çocuk sahibi olabilir. Çocuğun varsa onunla ilgili önemli kararlar alabilirsin. Böyle bir şey söyleyelim. Şöyle bakalım. Böyle çevirdiğim zaman da o tahta üç kişi sahip olmak istiyor. Aslında bu senin gönül tahtın. Taliplin çoğalıyor sevgili Başak. Ya da bir iş durumları bekliyorsan üç farklı yerden işe çağrılabilirsin. Üç tane farklı fikir gelebilir. İşte şunu mu açayım, şunu mu yapayım, şöyle mi yapayım? Ya bu esnada doğru kararı alıyorsun. Tahtına oturup dumanını da tüttürüyorsun artık, ne diyeyim. Kalbinde mutluluğu yakalamışsın. Çok güzel. Kalbin burada dışarıda soğukta üşürken kalbini sobanın yanına koymuşsun. Yanan bir mum gibi de bak üstünü görüyorsun, yanıyor. Yanına da kalbini iliştirmişsin. Doğru yere kalbini teslim etmişsin. Ben böyle bir yorum yaptım. Kendine iyi bak. Yorum yap sen de. Hoşça kal canım.